Samsun Atakum Özel Okullar Bölgesinde iskanı alınmış, çok uzun bir video çekeceğim, çok detaylı. Çok güzel bir daire. Fırsat fiyata. Ciddi alıcılar telefonla iletişime geçebilir. Çok kısa süreliğine bu fiyat. Cam balkonları takılmış, hiçbir masrafı yok. Alınıp çok rahatlıkla dört bin dört bin beş yüz liraya kiraya verilebilir.
Senin cevabını vereceğim. İşte şu malzemeler, patates hepsini. Her hesaplı olur. Mesela güzel her
Mutfağındaki detayları görüyorsunuz. Bir farkındalık var dairemizde. yüz yetmiş metrekare brüt, yüz kırk yedi metrekare neti olan bir daire. Benzerlerinden farklılıklarını videoda görebiliyorsunuz. Ebeveyn banyolu. İkinci balkonda da yine cam balkon takılı. İlk adım Cani'ye çok kolay ulaşım noktasında Atakum'da yer alıyor dairemiz. Kullandığı malzeme, işçilik kalitesi oldukça iyi. Oda genişliği, ferahlığı, güneşi alması tüm detaylarıyla çok kullanışlı bir daire.